Efendim mutlu akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. İlk haberle bültenimize başlayalım. Son dönemde etkili olan sağanak yağış fındığı olumsuz etkiledi. Yağış nedeniyle fındık üreticileri bahçelerinde zararlılarla karşı ilaçlı mücadeleyi yapamadılar. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, ilaçlama yapılamamasından dolayı bahçelerde verim ve kalite kaybı beklendiğini söyledi. Son dönemde etkili olan sağanak yağış fındığı olumsuz etkiledi. Ordu'da sağanak yağış nedeniyle fındık üreticileri bahçelerinde zararlara karşı ilaçlı mücadeleyi yapamadı. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, ilaçlama yapılamamasından dolayı bahçelerde verim ve kalite kaybı beklendiğini söyledi.
Mevsim normallerinin hem altında seyreden bir sıcaklıkla karşı karşıyaydık. Bir de müthiş bir yağış var. Tabii Türkiye genelinde de aslında bölgemizde olmadı Allah'a şükürler ama birçok bölgede de bu müthiş yağış sonucu seller oluştu, heyelanlar oluştu ve can kayıpları oluştu. Ben önce bu sellerde can kaybı yaşayan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabırlar diliyorum. Ee, tabii bizim bölgemizde de ürün artık e, iki ay gibi bir süre kaldı hasat edilmeye. Ama maalesef e, büyük sıkıntılarla karşı karşıyayız. Şu anda e, yani üreticilerimiz zararlarla e, mücadele edebilme olanağı çok zayıf. Çünkü havalar hiç e, düzgün gitmedi, e, yağışlı gitti ve bu mücadele yapılamadı birçok yerde. E, bir kere zararlarla yapılamayan bu mücadele sonunda bir kere verimde ve kalitede bir e, düşüş olacağını göreceğiz kesinlikle.
Akça bu yıl kahverengi kokarca ve küllemenin de artış gösterdiğini dile getirdi.
Yine bölgemizi hakikaten çok sıkıntıya sokacak kahverengi kokarca ve e, diğer zararlarla alakalı da işte külleme, bu çok önemli çünkü e, özellikle bölgemizde son beş yıldır müthiş bir e, artış gösteren ve e, müthiş bir verim kaybına ve kalite kaybına sebep olan külleme hastalığı da bu mantar hastalığıdır. Bu dönemde müthiş bir artış gösterdi. Çünkü e, havalar e, devamlı yağışlı gittiği için e, bahçelerin içerisindeki yabancı otlar müthiş büyüdü ve bahçeler hava alamaz duruma geldi. Üreticilerimiz de bu yağıştan kaynaklanan durum sonucunda bahçelerindeki bu yabancı otları temizleyemedi. Böyle bir sıkıntımız var. Akabinde de yağış dolayısıyla yine bu zararlarla mücadelenin kimyasal mücadelesi yapılamadı.
Göreceğiz. Yani önümüzde bizi sıkıntılı bir süreç bekliyor.
Fındığın gelişiminde olumsuzluk yaşandığını belirten Başkan Akça, üreticileri fırsat buldukları anda ilaçlı mücadele ve yapraktan besleyici gübre atmaları konusunda uyardı.
E, fındığın oluşumunda da sıkıntı olduğu görülüyor. Özellikle bizim bölgemizde e, palaz fındık ve kara fındık dediğimiz o çeşitte e, gelişmede bir sıkıntı görünüyor. Çünkü onun tam gelişme zamanında yine mevsim normallerinin altında seyreden bir hava sıcaklığı vardı. Hem doğumunda bir sıkıntı olduğu e, görüyoruz, hem de gelişmesinde bir sıkıntı var. Yine e, bu aşamada çok fazla e, ürünü besleyecek e, gübreler de atılamadı. Yani mesela şu anda yapraktan beslememiz gerekiyor ürünü. E, dolayısıyla yağış olduğu için e, atamıyoruz ama ben buradan üreticilerimize seslenmek istiyorum. Bu sıkıntılı süreci en az zararla atlatabilmek için fırsat bulduğumuz an hem ilaçlamalarımızı yapmamız, hem külleme mücadelemizi yapmamız, hem kokarca mücadelemizi yapmamız, hem filiz kurdu mücadelemizi yapmamız gerekiyor. Yine mümkünse fındığı artık yapraktan beslemekle alakalı o, o çalışmayı yapmamız gerekiyor.
Kumru'nun Fizme Korgan yolu üzerinde gençlerin kullandığı patpat fındık bahçesine uçtu. Kazada yaralananlar olurken bir gencin ayağında kırık oluştuğu öğrenildi. Bölgemizde ulaşım aracı olarak kullanılan patpatlar zaman zaman ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarına neden olabiliyor. Gençlerimize geçmiş olsun diyoruz. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Ordu'nun on dokuz ilçesinde sağlık alanında yatırımlar devam ediyor. Bu yatırımlar kapsamında Gölköy, Çaybaşı, Çatalpınar ve Korgan'a ilçe hastaneleri kazandırılacak.
Ordu sağlık alanında yeni bir vizyona kavuşuyor. Yapılan ve yatırım programına alınan projelerle Ordu on dokuz ilçesinde sağlık alanında çığ atlayacak. Ordu Şehir Hastanesi başta olmak üzere ilçelere hastaneler kazandırılıyor. Gölköy, Çaybaşı, Korgan ve Çatalpınar'da o ilçeler arasında yer alıyor. Yapılacak yatırımlarla ilçe halkı sağlık hizmetine daha kısa sürede ulaşacak.
Gölköy'de devlet hastanesi, yüz yataklı devlet hastanesine başlıyoruz. Oranın temel kazıları bitti, temel atma aşamasına geldik. Çaybaşı'nda yine yüz on iki ve hastane, ilçe hastanesi yer teslimini yaptık. Müteahhit bu hafta içinde veya haftaya başlayacak. Ona başlıyoruz. Korgan ve Çatalpınar normalde entegre A S M'ydi. yirmi dört saat nöbet tutan aile sağlığı merkeziydi. Orayla bakanlıkla görüştük. Vekillerimizin de desteğiyle orayı ilç-, ilçe hastanesine çeviriyoruz, entegre hastanesine. Proje bitti. Maliyet çalışmasındayız. Maliyet ça-, çalışması sonrası bakanlıktan ödenek gelince ihaleye çıkacağız. Orayı da hastaneye çeviriyoruz.
Projeler tamamlandıktan sonra iki yıl içerisinde Ordu'da sağlık alanında bütün eksiklikler tamamlanacak.
Yani Ordu'da Bir şantiye kurduk. Ben de inşaatın tozunu seviyorum. İnşaatlarda geziyoruz. İnşallah bir iki yıl sonra bu inşaatlar da bitecek. Sadece biz sağlığın kalitesini artırmak için uğraşacağız.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, sistemde kayıtlı çiftçilerin yüzde otuz dörtlük kısmının altmış beş ve üzeri yaşta olduğunu belirterek genç nüfusun tarıma dönüşünün yollarını aramalıyız. Bunun için başta kırsal kalkınma desteklerinin yanında çiftçi gelirlerinin artırılması, diğer sektör gelirlerine yaklaştırılması gerekmektedir ifadelerini kullandı.
Türkiye'deki erkek çiftçilerin yaş ortalaması elli yedi nokta yedi, kadın çiftçilerin yaş ortalaması altmış nokta bir, kayıtlı toplam çiftçilerin yaş ortalaması ise elli sekiz nokta birdir. Verilerimize göre ülkemizde güncel çiftçi sayısı beş milyon yüz altmış iki bindir. Bunun yüzde seksen ikisini erkekler ve yüzde on sekizini ise kadınlar oluşturuyor. Sistemde kayıtlı çiftçilerimizin yüzde otuz dörtlük kısmı altmış beş yaş ve üzeri, otuz dört nokta altılık kısmı ise elli ila altmış dört yaş arasındadır. Çiftçilerimizin yüzde yirmi altı nokta dördü otuz üç kırk dokuz yaş arası, yüzde üç nokta sekizi yirmi beş otuz iki yaş arası ve yüzde biri on sekiz yirmi dört yaş arasındadır. Türkiye'de on sekiz otuz iki yaş arasında çiftçilik yapanların oranı toplam çiftçilik yapanların içinde yüzde dört nokta sekize tekabül ediyor. Ülkemiz tarımda yaşlı nüfusa sahip ülkeleri yakaladı. Yakın zamanda Kanada çiftçilerinin yüzde kırkının on yıllık süreçte emekli olacağını ve gıda arz güvenliği için iki bin otuz üç yılına kadar otuz bin çiftçiye ihtiyaç duyduklarını açıkladı. Bu durumu tersine çevirmek elimizdedir. Genç nüfusun tarıma dönüşünün yollarını aramalıyız. Bunun için başta kırsal kalkınma desteklerinin yanında çiftçi gelirlerinin artırılması, diğer sektör gelirlerine yaklaştırılması gerekiyor.
Ordu'nun Mesudiye ilçesi Darıcabaşı mahallesinde bir evde yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangını ilk önce mahalle sakinleri söndürmeye çalıştı. Bir süre sonra ekiplerin kontrol altına aldığı yangında ev kullanılamaz hale geldi. Yangında herhangi bir can kaybı ve yaralanma yaşanmadı. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıllarda her türlü ihtiyaca cevap verecek şekilde düzenlenen Altınordu Akyazı Mesire Alanı gün boyunca dolup taşan mekanlardan biri haline geldi.
Ordu'da adeta yeşil seferberlik başlatan Büyükşehir Belediyesi bu alanda yaptığı çalışmalarla takdir topluyor. Vatandaşların daha uzun süre keyifle vakit geçirebilmeleri için Büyükşehir Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıllarda her türlü ihtiyaca cevap verecek şekilde düzenlenen Altınordu Akyazı Mesire Alanı gün boyunca dolup taşan mekanlardan biri haline geldi. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı küçük dokunuşlarla büyük bir güzelliğe kavuşan alan büyük beğeni topluyor. Ordu'nun Doktor Mehmet Hilmi Güler'le her alanda kabuğunu kıran bir il haline geldiğine dikkat çeken Büyükşehir Belediyesi Parklar ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanı İzzet Gündoğar, Ordu'da yeşil alan miktarının bir milyon altı yüz bin metrekareye ulaştığına dikkat çekti.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın döneminde burada on yedi dönümlük alan tamamen yenilenmişti. Altyapısıyla, aydınlatmasıyla, yollarıyla, oturma alanlarıyla bugün de burada gerçekten bir festival gibi, bir panayır gibi, şenlik, şenlik alanı gibi yüzlerce, binlerce insanımız ve öğrencimiz burayı hınca hınç doldurduğunu görüyoruz. Yapılan hizmetlerin kabul gördüğünü, yapılan işlerin karşılık gördüğünü görmek bir ordulu olarak bizleri mutlu ediyor.
Gündoğar, dört yılda Sayın Bakanımız göreve gelene kadar yapılan yeşil alanlardan daha fazla yeşil alan yaptık ifadelerini kullandı.
Gerçekten ordumuz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın döneminde düşünen, üreten, yarışan her alanda gerçekten kabuğunu kırdı, kırmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayelerinde dört yılda Sayın Bakanımız göreve gelene kadar yapılan yeşil alanlardan daha fazla yeşil alan yaptık. yedi yüz elli bin metrekare yeşil alanımızın üzerine sekiz yüz elli bin metrekare daha yeşil alan ilave ederek bir milyon altı yüz küsür bin metrekare yeşil alana kavuşturduk. Yine ağaçlandırmada, aydınlatmada gerçekten Ordu bir değişim, dönüşüm yaşadı. Bu bağlamda bugün burada bu güzelliği görmek hepimizi mutlu ediyor.
Öte yandan her gün yüzlerce insanı ağırlayan Akyazı Mesire Alanı, çevre düzenleme ve peyzaj çalışmaları kapsamında ağaçlandırıldı. Tuvaletler yerleştirilen alana yeni kent mobilyaları yerleştirildi. Mesire alanını yüzeysel ve yeraltı sularının yol açtığı zararlardan korumak ve yapılan çalışmaların uzun ömürlü olmasını sağlamak amacıyla yeraltı yağmur suyu drenaj hatları döşendi. Mevcut aydınlatma direklerinin bakım ve onarımları yapıldı. Yürüyüş yolları, piknik ve mangal yapma yerleri yenilenerek vatandaşlara doğayla iç içe vakit geçirebilecekleri bir rekreasyon alanı sunuldu.
Ordu Günleri eski ağası iş insanı Mehmet Tepe'nin oğlu Emir erkekliğe ilk adımını attı. Sünnet düğününe yoğun katılım oldu. Ordu Günleri eski ağası iş insanı Mehmet Tepe'nin oğlu Emir erkekliğe ilk adımını attı. İlkay Mehmet çiftinin oğlu Emir için İstanbul Avcılar'da bir düğün salonunda sünnet düğünü düzenlendi. Düğün merasimine çok sayıda iş insanı, S T K temsilcisi ve ailenin dost, akraba ve yakınları katıldı. İlkay Mehmet Tepe çifti oğulları Emir'le birlikte salona gelerek dans etti. Dansın ardından Emir Tepe için pasta kesildi. Davetliler İlkay Mehmet Tepe çiftini tebrik ederek oğulları Emir'e sağlıklı mutlu bir ömür temenni ettiler. Sünnet düğünü dans gösterileri ve eğlencelerle devam etti. Emine Selime Çelik hayatını kaybetti. Merhume Çelik için Altınordu Karacaömer Mahallesi'nde cenaze töreni düzenlendi.
Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz.
Çelik ailesinin acı günü. Merhum avukat Nevzat Çelik'in eşi Sevilay Aydemir, Sema Altıntaş, Feza Figen Gönül, Gökhan Çelik, Atilla Gürhan Çelik'in anneleri Emine Selime Çelik hayatını kaybetti. Merhume Çelik için Altınordu Karacaömer Mahallesi'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Giresun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Can, eğitim ve iş dünyasından birçok ismin yanı sıra Altaş ailesi de katıldı. Emine Selime Çelik için önce helallik alındı.
Dünyalık, akrabalık, komşuluk, bütün haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim helal ettim diyenlerden, sizlerden hoşnut ve razı olsun.
Ardından cenaze namazı kılındı.
Uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından Emine Selime Çelik dualarla Karacaömer Mahallesi mezarlığında defnedildi.
Ordu'da çekilen Vermem Seni Ellere dizisi başlıyor. A T V'de milyonlarla buluşacak dizi on sekiz Haziran Pazar günü ilk bölümüyle ekranlarda olacak.
Hadi bakalım. Bugün yeni hayatının ilk günü.
Vermem Seni Ellere dizisi başlıyor.
Bir gün rüyalar da gerçek olur be Aslı.
Ordu'da çekilen dizinin ne zaman yayınlanacağı merak ediliyordu. Geçtiğimiz günlerde ilk fragmanı yayınlanan dizi, heyecanlı sahnelerle izleyicilerden tam not almıştı. Dizinin başlayacağı tarih de belli oldu.
Her şey hazır, sözleşme de tamam. İmzayı da atacağız. Sonra satmaya başlayacağız inşallah.
A T V'de milyonlarla buluşacak dizi on sekiz Haziran Pazar günü ilk bölümüyle ekranlarda olacak.
Bugün yeni hayatının ilk günü.
Eski hayatımın son günü mü yani?
Bir gün rüyalar da gerçek olur be Aslı.
Anne sen düğünündesin ama ben cenazemde gibiyim.
Dizi Ordu'nun tanıtımına büyük katkı sunacak.
Karizmaya gel. Adam ani şok kasırgası gibi yıktı geçirdi ortalığı.
Çambaşı Yaylası, Boztepe, Altınordu gibi lokasyonlarda çekimleri yapılan dizide başrolleri Emre Bey ve Buse Meral paylaşıyor. Dizi macera ve aksiyon dolu bir aşk hikayesini anlatıyor. Ordu'nun büyüleyici doğasıyla birleşen güçlü bir senaryoya sahip olan Vermem Seni Ellere, izleyicilere keyifli bir seyir sunmayı amaçlıyor. Denizlerde avlanma sezonu sona erdi ancak tezgahlarda birçok balık çeşidi yer alıyor. İşte balık tezgahlarındaki son durum.
Balık tezgahlardaki yerini koruyor. Hamsisinden palamutuna, mezgitinden levreğine kadar birçok türüyle balık özellikle Karadeniz sofralarının vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Avlanma sezonunun sona ermesine rağmen de tezgahlarda balık bolluğu devam ediyor.
Günlük yine taze balıklar oluyor. Yani bu ufak kayıkçıların e, çalıştığı ufak kayıkların yani tuttuğu balıklar her zaman oluyor yılın on iki ayı. Sadece e, fiyatta biraz etkisi oluyor. İşte büyük kayıklar çalışınca fiyatlar biraz gerilemiş oluyor. E, yani az olunca da fiyatlar yüksek olmuş oluyor.
Peki tezgahları hangi balıklar süslüyor, fiyatlar ne kadar? İşletme sahibi Burçin Doğan, Altaş T V mikrofonlarına anlattı.
Tezgahlarda son durum e, somon balığı, çupra, levrek, e, deniz balıklarından mezgit, barbun, istarvit oluyor. E, iskorpit balığımız oluyor, çalar. Fiyatlarda tabii levrek balığı yüz altmış lira, somon yüz yirmi lira, çupra yüz elli lira. Deniz balıkları da günlük fiyatlar değişiyor. Balığın bolluğuna göre, azlığına göre. Barbun yüz lira.
Mezgit balığı altmış yetmiş bandında, elli bandında. E, istarvit oluyor yüz lira. Kefal balığı var yerli seksen lira.
Ergin Karlıbel Sanat Merkezi'nde Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanları tarafından karma resim sergisi açıldı. Birbirinden güzel eserlerin sergilendiği karma sergi otuz Haziran'a kadar ziyarete açık olacak. Ergin Karlıbel Sanat Merkezi'nde Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanları tarafından karma resim sergisi açıldı. Açılış kokteyline iş insanı Karlıbel Bilgi Vakfı Başkanı Ergin Karlıbel ve çok sayıda sanatsever katıldı. Serginin açılış konuşmasını Ordu Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Aytaç Özmutlu yaptı.
Hepiniz sergimize hoş geldiniz. Bugün Ergin Karlıbel Sanat Merkezi olarak Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin çok değerli öğretim elemanlarını ağırlıyoruz. Normalde Şubat ayında planladığımız bir sergiydi ama maalesef ülkemizde yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle biz de programımıza bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Dolayısıyla sergimizi bugüne açmak kısmet oldu diyelim.
Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü öğretim üyesi Doçent Hanife Neris Yüksel de sergiyle ilgili bilgiler verdi.
Burada toplamda otuz yedi tane çalışmayı birlikte e, sizlerin seyrine sunacağız. E, farklı disiplinlerden, farklı bölümlerden e, resim, heykel, grafik, geleneksel Türk sanatları, e, heykel ve e, fotoğraf gibi çalışmaları izleyeceğiz. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. Sanatın birleştirici gücü ve tamamlayıcı gücü e, iki yakayı bir, bir araya getirir e, ve kıyıları birleştirir. Ve biz de bu nedenden dolayı buradayız.
Ardından sanatseverler sergiyi gezerek eserleri inceledi. Birbirinden güzel eserlerin sergilendiği karma sergi otuz Haziran'a kadar ziyarete açık olacak. Efendim bu haberle bülteni noktalıyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta olması temennisiyle. Hoşça kalın.